Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yabozların arasında muazzam, muazzam ötesi kafa kuyruk bir karabaş var arkadaşlar. İnanılmaz arkadaşlar. Efsane ya. Kafa kuyruk hakikaten makina kimya. Muhtemelen demek ki şey oldu. Açıktan yabanilerin içine kadar düştü arkadaşlar. Kuş erkek. Kafa kuyruk gördüğünüz gibi muazzam, böyle muazzam ötesi. Kardeşimi yem almaya gönderdim arkadaşlar. Yem alıp gelirse bu işi bitirebileceğiz inşallah. Elimizde kepçe yok. Elimizde kepçe yok. Evet, kardeşim buğday almış. Kardeşimi görüyoruz karşıda buğday almış. Ali gel biraz yem at, Ali gel. Gel biraz yem at. Kardeşim şu anda buğdayı aldı geldi arkadaşlar. İnşallah bunu bir şekilde alacağız artık. Ama gel tut. Tut şunu.
Siz arkadan yaklaşın abi.
Evet evet.
Abi dur, yemek gömülsün ondan sonra.
Dur hadi atma dur. Ha, şimdi oraya at. Gel gel gel.
Nasıl yakalayacağız bunu? Abi bu tarafı getirin.
Hayır sen gel sen. Gel. Oğlum kuşu çek, kuşu oğlum beni çekme kuşu. Kuşu çek kuşu. Evet arkadaşlar, operasyon devam ediyor ama bu çok uyanık.
Abi gel. Lan gel.
Evet arkadaşlar.
10 numara yakalayış.
10 numara yakalayıcı arkadaşlar. Görüyorsunuz kuşu.
Beraberiz. Böyle bir şey yok ya. Kafa kuyruk.
Muazzam kafa kuyruk. Evet arkadaşlar, kuşta hiçbir hastalık yok. İsim markası da yok. Görüyorsunuz maşallah maşallah maşallah. Evet. Kafa kuyruk.
He?
Of.
Eyvallah, sen nasılsın?
Efsane efsane ötesi arkadaşlar.
Var mı abi marka falan?
Yok, markası yok arkadaşlar. Kuş böyle gördüğünüz gibi yabanilerin içinde ilk defa güzel bir kuş aldık arkadaşlar.
Erkek mi dişi mi abi?
Erkek erkek. Muazzam ötesi güzel bir kuş arkadaşlar. Sizin için gördüğünüz günün siftahlarından dediği gibi.
Günün siftahlarından arkadaşlar.
Yani yakalayamam dedim ama ayık duruyordu ama yine bizi ayıklıktan kurtaramadı kardeşim sağ olsun.
Ayık ayık. Ne ayıklar gördük abi. Al al al. Size helal hoş olsun. Al al al.
Ver alara yemlerini ya. Ver gitsin ya.
Al.
Ver gitsin ya.
Arkadaşlar başka bir kaçakta görüşmek üzere. Aras Kaçak Peşinde her yerde.
Beğeni.
Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Yani.